Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Manisa'nın ilçesi Salihli'deyiz efendim. Yanımızda Bilal Bey var. Kendisiyle doğalgaz sektörüne yönelik röportajımızı gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz. Bilal Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Bilal Bey kimdir? Kaç senedir bu işin içerisinde?
Bilal İlce ismim. Doğalgaz sektöründe 10 yıldır bu sektördeyim. Salihli'de 1,5 senem oldu. Güven Doğalgaz adı altında doğalgaz sektöründe devam ediyoruz.
Burada gerçekleştirdiğiniz faaliyetleri anlatır mısınız bizlere?
Tabii ki doğalgaz sektöründe dairelerde doğalgaza geçiş sistemlerini, merkezi sistem, kömürlü kazan, mazotlu, florlu kazan sistemiyle ısıtma işlemlerini yapıyoruz. Daha önceden Salihli'de jeotermal olduğu için insanlar jeotermal kullanıyordu. Şimdi ısıtma ile alakalı biraz sorun yaşadıkları için onları gaz sektörüne yönelterek, gaz tesisatını döşeyerek o şekilde ısıtma yapıyoruz.
Nasıl döşeniyor tesisat?
Tesisat nasıl döşeniyor? Önce müşterilerle birebir hangi marka üzerinden gideceğiyle iletişime geçip bir sözleşme yapıp bir gün sonrasında malzemelerle daireye gidip müşterinin isteği üzerine ya da kuruluma uygun olan Aksagaz'ın projelendirme yetkisindeki şartnamelere uygun olarak tesisatımızı yapıyoruz. Tesisatı yaptıktan 10 gün 15 gün sonra yani içerisinde de gazını açıp aktif hale getirip insanlara kullandırıyoruz.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz neler?
Bizi diğer firmalardan ayıran özelliklerimiz, bir kere ismimiz Güven Doğalgaz. Bizim bir sloganımız da vardır bununla ilgili, evinizi güvenle ısıtın diye. Ustalık, işçilik kalitesi, kullanılan malzemeler, verilen sözler, açılan gazlar. Salihli zaten 1,5 senedir buradayız. Salihli'deki ilk gazı açan firma da biziz. İlk açılışı yapan. Müşteriyi mağdur etmediğimiz müddetçe zaten referans sağlamış oluyoruz Salihli'de. Bu şekilde gidiyoruz. Referans üzerine zaten bizim işlerimiz de burada. Yani yaptığımız işçilik en önemli faktör o. Yaptığımız işçilikle iş kazanıyoruz biz burada. O şekilde devam ediyoruz.
Peki Salihli'de doğalgaz durumu, doğalgaz çalışmaları ne durumda?
Salihli'de doğalgaz 1,5 seneye yakın oldu geleli ama pandemiden dolayı çalışmalar hızlanmadı. Normalde kazı çalışmalarını Aksagaz yapıyor. Biz daire içerisindeki teknik eleman yani teknik malzemeleri yerleştiriyoruz. Kazı çalışmaları pandemiden dolayı yapılmadığı için biraz uzun sürdü. Yani Salihli 165 bin hemen hemen nüfuslu bir yer. Sadece 3 ya da 4 mahallesinde gaz var şu anda. Diğer taraflara henüz gitmedi. Tabii bu da Aksagaz'ın değil, doğal olaylardan yansıyarak uzatılan bir süreç. İnşallah seneye bitmiş olacak.
Evlerdeki gaz açım işlemi nasıl oluyor?
Evlerdeki gaz açım işlemi bizim yetkili mühendisimiz var kendi bünyemizde çalışan.
Bir de Aksagaz'ın yani dağıtım şirketinin yetkili mühendisi var. Onlarla beraber randevu talep ederek gidiyoruz. Hem onlar hem biz içerideki gaz kaçak kontrollerini yaparak uygun bir şekilde olduğu zaman imzalayarak gaz açış işlemlerini yapıyoruz.
Peki bu gaz açım süreçlerinde yaşanan aksaklıkların sebebi ne size göre?
Yaşanan aksaklar Aksagaz'daki yoğunluklardan kaynaklanıyor. Nasıl kaynaklanıyor? Kutulama işlemleri biraz geç olduğu için kışın herkes soğukta kalmamak için birden hücum ediyor. Aksagaz'ın önünde bayağı bir kuyruklar oluyor. Sayaç alımları ya da işte proje onaylamaları birazcık daha uzun sürdüğü için aynı ana denk gelebiliyor. O yüzden uzayabiliyor. Onun haricinde yetkili firma yaptırdıkları müddetçe müşterilerimiz hiçbir aksaklık yaşamazlar.
Doğalgaz kullanımının güvenliği hakkında ne söylemek istersiniz?
Doğalgaz aslında evimizde kullandığımız tüpten daha tehlikesiz bir şeydir. Evimizde kullandığımız tüpler daha basınçlı, daha tehlikeli olduğu için tabii insan olarak biz alıştık tüplere, onlardan korkmuyoruz ama doğalgaz daha tehlikesiz. Sadece camlarımızda açtığımız yuvarlak bir havalandırma menfez dediğimiz kısım var. Onu kapatmadığımız müddetçe doğalgazdan hiç korkmamıza gerek yok. Çünkü doğalgazda kaçak riski yok. Kullandığımız malzemelerin hepsi TS onaylı, Aksagaz'dan onaylı malzemeler. Sadece açılan havalandırma kısmını kapatmadığı müddetçe kesinlikle korkmalarına gerek yok insanların.
Yaptığınız çalışmaların kalitesi hakkında ne söylemek istersiniz?
Yaptığımız işlerin kalitesini aslında biz değil de bizim müşterimizin söylemesi gerekir ama hani hem yapıp hem kalitesini söylemek, yani zaten kullandığımız markalar belli markalar. Buderus, Bosch, Demir Döküm, bunların hepsi Avrupa ödüllü markalar. Onun haricinde piyasa malı gibi ürünler kullanmıyoruz. Zaten marka kendisini gösteriyor, kalitesini de gösteriyor.
Bu zamana kadar gerçekleştirmiş olduğunuz projelerden bahsedebilir misiniz?
Salihli'de yaklaşık 1,5 sene hemen hemen olduğu için burada sadece dairelerde, işte sitelerde yaptığımız projeler var. Onun haricinde Salihli'den önce diğer illerde de görev yaptığımda, yani bu faaliyetleri sürdürdüğümde okullar, okullar haricinde askeriyeler, lojmanlar, bu tip işler de yaparak büyük kaskat merkezi sistemlerde kurduk. Ama Salihli'de daha yeni olduğu için şu anda sadece küçük iş yerleri ve daireler, siteler üzerinden gidiyoruz. Ama bundan sonra lokantalar, kafeler, radyan sistemleri gibi değişik sistemlerle de devam etmeyi düşünüyoruz inşallah.
Bu düşüncelerinizin yanı sıra ileriye dönük hedefleriniz neler?
İleriye dönük hedeflerimiz Manisa Salihli, Manisa ve bölgesinde zaten görev yapıyoruz biz. Kendimizi bu ilçelerde, yani Salihli'nin Ahmetli, Kula, Alaşehir gibi yerlerde şubeleştirerek insanlara daha iyi hizmet vermeyi sağlamak istiyoruz. Amacımız yerellikten kurumsallığa gitmek inşallah.
İzleyicilerimiz size ulaşmak isteseler hangi mecralardan ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarınız mevcut mu?
Mevcut Instagram, Facebook üzerinden Güven Doğalgaz 45 Instagram ve Facebook ikisi de aynı isimden bize ulaşabilirler. Adres olarak ulaşabilirler. Sağlık Mahallesi, Şüheda Caddesi, No 107 Güven Doğalgaz diye.
Bu şekilde ulaşabilirler.
Röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Yani öncelikle size teşekkür ederim Star TV ekibine. Daha sonra bizi tercih etmelerini güven, yani evinizi güven doğalgazla ısıtın diye bir sloganımız var. Bunu belirterek müşterilerimizin hepsini yerimize, iş yerimize bekliyoruz.
Röportajımıza katıldığınız için biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kalitesiyle adından sıkça söz ettirmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.